Görsel sürücü eğitimi. Sürücü adayları için trafik ve çevre bilgisi eğitimi. Saygısız ve tedbirsiz araç sürme. Araç sürücülerinin su, çamur ve benzerlerini sıçratarak, korkutarak veya şaşırtarak, izmaritlerini, çöplerini yola atarak, kasıtlı olarak yaya ve taşıt trafiğinin seyir emniyetini tehlikeye düşürerek, seyir halindeyken haberleşme cihazlarının kullanılması, tedbirsiz veya saygısız davranışlarda bulunarak araç sürmeleri yasaktır. Ses, müzik, görüntü ve haberleşme cihazları. Kullanılan ses cihazlarının uyarı işareti olarak kavşak, tepe üstü, dönemeç gibi yerlere yaklaşırken gelişini haber verme, yol ve trafik durumunun gereğine göre karayolu kullananları uyarma ve geçme halleri dışında kullanılması yasaktır. Kamunun huzurunu bozacak şekilde gereğinden uzun ve ayarsız olarak seslendirmesi yasaktır. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlarda bulundurulması gerekenlerin diğer araçlara takılarak kullanılması, görüntü cihazlarının kamu hizmeti yolcu taşımacılığı yapan araçlara takılması yasaktır. Pick-up, teyp ve benzeri cihazlar, dolmuş otobüsleriyle kamu hizmeti yapan minibüslerde bulunmayacaktır. Otobüslerde sürücünün kullanamayacağı bir uzaklıkta bulunabilecektir. Hoparlörler, trafik tescil kanunlarından izin alındıktan sonra takılabilecektir. Okul taşıtları. Okul taşıtı sürücüleri öğrenci indirme bindirme yaptıkları sırada aracın arkadaki dur işaretinin ışığını yakmak, diğer araç sürücülerinin de bu ışık yandığı sürece durması, araç içi düzeninin sağlanması, iniş binişlerde öğrencilere yardımcı rehber kişinin bulundurulması zorunludur. Yaya, okul, demiryolu geçitlerinden geçme. Yaya ve okul yolu geçitlerine yaklaşan sürücülerin hızlarını azaltmaları, geçitten geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermeleri, varsa okul geçit görevlisinin işaretine uymaları zorunludur. Demiryolu geçitlerinde sürücülerin duruma uygun hızlı geçmeleri, ışıklı veya sesli dur işaretine uymaları, indirilmiş veya indirilmekte olan bariyer varken geçide girmemeleri. Sürücülerin kontrolsüz demiryolu geçitlerinde geçmeden önce geçide makul bir mesafede durmaları.
Yükleme kuralları. Araçlara taşıma sınırı üstünde yolcu ve yük alınması, taşıma sınırı aşılsın veya aşılmasın, dingil ağırlıklarını aşacak şekilde yük yüklenmesi yasaktır. Ağırlığı ve boyutları bakımından özelliği olan özel yüklerin karayolu ile taşınması için Karayolları Genel Müdürlüğü'nden izin alınması zorunludur. Radyoaktif maddelerin yüklenmesi, boşaltılması ve taşınabilmesi için Atom Enerjisi Komisyonu'ndan izin alınması zorunludur. Yükleme sırasında dikkat edilecek hususlar: Yükün karayoluna değecek, düşecek, dökülecek, azalacak, gürültü çıkaracak şekilde yüklenmesi. Dengeyi bozacak, yoldaki bir şeye takılacak, sivri çıkıntılar oluşturacak şekilde yüklenmesi. Görüşe engel olacak, plakaların ayrım işaretlerini dönüş ışıklarıyla yansıtıcıları örtecek şekilde yüklenmesi. Aracın boyunu önden 1 metre, arkadan 2 metreden fazla aşacak şekilde yüklenmesi. Kasanın sağ ve sol yanlarından taşacak şekilde yüklenmesi. Çamurluk, basamak, kasa kenarı, sürücü mahallinin veya araç üstü, bagaj merdiveni gibi dış kısımlarda ve yük üzerinde yolcu taşınması yasaktır. Yük taşımak için yapılmış araçlarda gerekli hallerde uygun oturma yerlerinin yapılmış, kasa kenarlarının kapalı ve üzeri örtülü olması şartıyla taşıma sınırının her tonu için 2 yolcu taşınabilir. Kısa mesafede işçi taşınmasında taşıma sınırının her tonu için ayakta 2 yolcu taşınabilir. Tarım ürünlerinin toplanması, yüklenmesi veya boşaltılması amacıyla lastik tekerlekli traktörlerin römork ve yarı römorklarında oturmaları şartıyla taşıma sınırının her tonu için en çok 3 kişi taşınabilir. Yükle yolcu bir arada taşınırken yükler sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olmalı. Kasanın yan ve arka kapakları kapalı olmalı, yolcular kasa içinde ayrı bir yere oturmalıdır. Tehlikeli maddelerin taşınması. Zehirli veya radyoaktif maddeler ile bunların benzerleri tehlikeli madde sayılır. Tehlikeli maddelerin yüklenmesi veya boşaltılması sırasında bulundukları yere 30 metre mesafe içinde sigara ve benzerleri şeyler içilmeyecek, aydınlatma cihazları gibi kıvılcım çıkaran şeyler kullanılmayacak. 6 kilogram kapasiteli yangın söndürme cihazı bulunduracaklar. Park etme ve duraklama halinde araç bir görevlinin gözetiminde olacak. Yerleşim yerleri dışındaki karayolunda diğer araçları en az 50 metre mesafeden takip edeceklerdir. Duraklama halinde diğer araçlarla aralarında 20 metre mesafe bulunduracaklardır.